Aynı şeyi Galatasaray için de değerlendirmek lazım. İki taraftaki fark Bofe'nin çok önemli kurtarışlarıyla ön plana çıkmasıydı. Ee, isterseniz önce Beşiktaş liderle devam edelim biz yorumlarımıza.
Evet, yani başlangıcında çok zor görünen ama oyunun içerisinde çok kolay hale gelen bir maç izledik Beşiktaş tarafında. Ee, baktığımızda ilk dakikada gelen gol e, oyunu çok kolay çözecek gibi e, gösterdi. Arkasından gelen beraberlik golü ama Beşiktaş oyunda çok fazla direnme şansı bırakmadı Kayseri'ye. Gelen ikinci golle beraber oyun çok rahat bir hale geldi. Ben sezon başından beri e, Beşiktaş'ın bu kadar rahat oynadığı bir maçı hatırlamıyorum. Yani bu kadar çok topa, çok, topu rahat alan, bu kadar çok orta alanı geçer, bu kadar çok ceza sahası civarında rahat pas yapan, arkasında markaj olmayan, dönerken rahat dönen, oyuncuların baskı altında olmadığı bir oyunu hatırlamıyorum gerçekten ve bunu Beşiktaş e, iyi kullandı mı? Evet, iyi kullandı. Yani belki de kendi eksiklerinin o psikolojik e, kenarda duran baskısı olmasa e, oyunu ilk yarıda belki beşe altıya çok rahat götürebilirdi Beşiktaş. Yani normal ritminde e, eksikleri olmayan bir Beşiktaş psikolojisiyle oynayan bir takım oyun devamını gerçi getirseydi e, çok daha farklı bir skor elde edebilirdi. E, ama yine de üç gol az gol değil, artı yakalanan pozisyonlar, oyun bence çok güzel bir akşam oldu Beşiktaş için. Yani yedi tane oyuncusunun olmadığı ki bunların üç tanesi sezon başından beri Beşiktaş'ın e, en önemli oyuncuları. E, baktığımız zaman işte e, Atiba çok performansı yüksek, Aboubakar keza aynı şekilde, Larin aynı şey, ikisi aşağı yukarı otuz tane gol atmış iki oyuncudan bahsediyoruz. Ya bunların olmadığı yerde Beşiktaş kendi içerisinde N'Koudou'yla, yerine oynayan e, Gökhan Töre'yle ve Necip'le bunu hissetmeden, bu maç itibariyle söylüyorum, hissetmeden e, çok zorlanmadan maçı kazandı. Tabii burada en önemli şey hep e, merakımız santraforlar yok. Santraforda kim oynayacak? Bir, ikincisi oynayan nasıl oynayacak? E, Gökhan Töre oynadı. Bence iyi de oynadı. Yani oyun, oyun oyuna baktığımız zaman o topu tutan, işte biraz topla fazla oynayan oyuncu karakteri bu maçta Beşiktaş'ın çok işine yaradı.
İyi oynadı evet.
Tabii e, N'Koudou e, maçın adamı oldu. Ön, ön plana çıktı çünkü hem e, alan buldu, tam onun istediği şekle geldi oyun. Bu alanlarla da ya hep söylediğimiz ya alan buluyorsan git rakibin üstüne git golü yap. E, seslerini herhalde biraz duyduğunu düşünüyorum e, N'Koudou'nun da. Ve attığı iki gol güzel goller. Özellikle e, Ghezzal'ın tabii asistlerini de ayrı bir yere koymamız lazım. Muhteşem oynadı yine. E, e,
on beşinci asistini yaptı bugün Ghezzal ve aynı zamanda ilk defa bir penaltı golüne de imza attı karşılaşmanın dördüncü dakikasında. Antalya'da bir hazırlık var ama gidecek miyiz arkadaşlar, devam edelim mi? Devam ed- Peki verelim, Antalya'da canlı yayın var.
Sayıda eksik vardı takımda ama e, bugün sahadan galibiyetle ayrılan bir Beşiktaş iki maç aradan sonra, hatta üç maç aradan neler söyleyeceksiniz?
Evet. Hayırlı akşamlar diliyorum. Tabii ki mutluyuz bu akşam kazandığımız için. Kayserispor'a da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Öncelikle.
Ee, tabii hafta başından beri eksikler vardı. Yapılan algılar var. Medyada, sosyal medyada özellikle. Çok ciddi algılar yapılıyor. Biz bu algılara, bu konuşulanlara kulaklarımızı kapadık ve maça konsantre olduk. Bugün altı eksik. Her şeye rağmen sahada mücadele eden Beşiktaş forması var. on bir tane aslan gibi oyuncumuz sahada mücadele ettiler ve maçı hakkıyla kazandılar. Tabii Cüneyt Hoca çok önemli bir hakem. Avrupa'da gerçekten bizi dünyada temsil eden, Avrupa'da temsil eden bir hakem. Ona saygımız var ama bu akşam gösterdiği performans çok fazla ona yakışmadı açıkçası. Bugünkü performansı geçmişi arattı diyebiliriz. Verilmeyen penaltı var. Ciddi anlamda özellikle Pedro sahada nasıl kaldı hayretler içerisinde izledik. Cüneyt Hoca bugün kalitesine yakışmayan bir maç yönetti. Rakibi maçta tutmaya çalıştı. Burada mücadele eden, eksiklere rağmen mücadele eden, zor şartlarda mücadele eden oyuncular, teknik ekip, Beşiktaş taraftarı, Beşiktaş camiasına daha saygılı bir maç yönetmelerini bekliyoruz hakemlerden özellikle. Biliyorsunuz aynısı Ankaragücü maçında ve Kasımpaşa maçında rakip teknik direktörler hakemlerden önce oyuncu değiştirerek atılmalarını engellemişti. Bizim de puan kaybettiğimiz maç. Memnun, memnuniyet geldi. Bu da gerçekten ilginç bir durum. Bizim kaçırdığımız bir şey mi var? Çok merak ediyoruz bu konuda. Ne oldu? Türk futbolunda, Türk futbol ailesinde bir şeyler mi değişti? Bu düzeni yıkmak isteyenler, bu düzenle gitmez diyenler bugün sessizliğe bürünmüş durumdalar. Bunu da merakla izliyoruz.
Sebebini ne olarak görüyorsunuz Sayın Koca'da? Sessizlik.
Bilmiyorum, biz e, sessizliği demek ki bir şeyler var. Bizim bilmediğimiz bir şeyler var ve memnuniyet oluşmuş onunla alakalı. Yoksa her maç sonunda çıkıp üç dört yöneticiyle, iPad'lerle sunum yapanlar, bu ülkede futbolda FETÖ yapılanması devam ediyordur diyenler, V A R çizgisini çeken adamın evindeki ailesine kadar araştırılması gerekir diyenler bugün sessizliğe bürünmüş durumdalar. Kamuoyunun dikkatine sunuyorum bu konuyu da.
Cüneyt Çakır'ı eleştirdiniz Sayın Koca'da.
Bu, evet.
E, bir sonraki maça Cüneyt Çakır atanabilir mi? Eleştirdiğiniz için.
Ben Cüneyt Hoca'yı şu anlamda eleştirdim. Cüneyt Hoca değerli bir hoca. Değerli bir hakem. Türkiye'nin en önemli hakemlerinden biri. Hatta öyle Avrupa'da, dünyada en fazla maç alan hakemi. Bugün başkanımızın bir ifadesi var.
İyi yöneten hakem iyi yönetiyordur, kötü yöneten hakem kötü yönetiyordur. Bunu söylemekte bir sakınca görmüyoruz. Bugün gününde değildi. Cüneyt Hoca normalde iyi bir hakem ama bugün gününde değildi. Onu ifade ettik.
Emre Bey, sakatların durumu çok merak ediliyor. Aboubakar'ın dönmesi biraz daha zor ama Larin'in e, dönüp dönmemesi konusunda bilginiz var mı Rize deplasmanı öncesi?
Atiba'yı da ekleyelim Sayın Koca.
Atiba'yı da ekleyelim.
Evet, Atiba'nın çok fazla e, ciddi bir şey yok. Larin de inşallah bizle beraber olacak diye düşünüyorum. Tabii bunlar hep e, sağlık kuruluyla teknik ekibin beraber karar vereceği şeyler. Bu anlamda hafta içi onları değerlendireceklerdir. Zaten salı günü uçağa bineceğiz. Uçakta olurlarsa illaki kadroda da varlar demektir.
Sayın Koca da, e, Sayın Başkan da ifade etti. Özellikle Beşiktaşlı taraftarlara seslendi ve birlik çağrısında bulundu. Siz de taraftarlara ne söylemek istersiniz? Beşiktaşlılara.
Beşiktaş camiasının, gerçek Beşiktaş taraftarının bizlerin yanında, taraf, takımının yanında olduğunu biliyoruz. Sosyal medyada kırılgan yapıda olanlar var. Özgüveni düşmüş olanlar var. Yaratılan algılarla bizim özgüvenimizin düşeceğini, strese gireceğimizi düşünenler var. Bu algılara kesinlikle kapılmasınlar. O insanlara prim vermesinler. Bizim stresle işimiz yok. Biz önde gidiyoruz, önde koşuyoruz ve geriye bakmıyoruz. Stres olanlar geriden gelenler. Çünkü onların kaybedeceği bir puan bile, yani bir alacağı bir beraberlik bile onları bu yarışın dışında bırakacak. Biz inanıyorum ki kalan beş maç on beş puan. Bütün puanları almaya çalışacağız. Avantajımız var. Bir şekilde ittire kaktıra Arefe'yi gördüler ama bayramı göstermeyiz. Beşiktaş çifte bayramı Beşiktaşlar kutlayacak bu sene. Allah'ın izniyle ben ona inanıyorum. Beşiktaşlar da buna inanmaya devam etsinler.
Sayın Koca da fikstürle ilgili bir yorumunuz olacak mı? Hep e, Beşiktaş'ın işte Fenerbahçe'den önce oynadığı ile ilgili bir yorum var. Son üç hafta ile ilgili fikstürle ilgili bir talebiniz var mı?
Tabii fikstürle alakalı e, ilk etapta biliyorsunuz bizim e, maçlarda da bir kaydırma oldu. Başkanımız da açıklık getirdi ona zaten. E, bu kupa maçıyla alakalı bir planlama vardı. Bizim girişimlerimiz sayesinde kupa maçını lig sonunun bittiği haftaya aldık. Bu konuda da yayıncı kuruluş A Spor ailesine de teşekkür ediyorum. Onların da desteği oldu bu noktada, Turkuaz Medya'nın. Daha sonrasında fikstürle alakalı bir federasyona başvurumuz oldu. Çünkü orada haksız bir durum oluyordu. Bizim iki gün dinlenip maç oynama gibi bir durumumuz. O fikstür rahatlayınca onu kaydırdılar. Yeni açıklanacak fikstür zannediyorum son haftalar çok kızışıyor. Belki aynı günde oynatmayı düşünebilirler. Çünkü üç takımın da şampiyonluk mücadelesi verdiği bir son beş haftaya giriyoruz. Bunu değerlendireceklerdir.
Teşekkürler.
Teşekkürler Sayın Koca da sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Beşiktaş Kulübü As Başkanı Sayın Emre Koca da açıklamalarda bulundu ki e, fikstürden bahsederken genellikle son üç hafta, şu an için son üç hafta belli değil ama bugün ve önümüzdeki fikstürde de otuz sekizinci haftada da yine Beşiktaş ve Galatasaray aynı akşam saat yirmi otuzda maçlarını oynayacaklar. Beşiktaş Rize deplasmanında olacak. Galatasaray Konyaspor'la karşı karşıya gelecek. Ayın on altısında lig bitiyor ve ayın on sekizinde de Ziraat Türkiye Kupası finali, bir tarafta Beşiktaş, bir tarafta da Antalyaspor final mücadelesine çıkacaklar. Yani Beşiktaş sezonu çifte kupayla tamamlama şansına sahip şu anda. Tümer Metin'e şimdi sözü bırakacağım. Bakalım maçlarla ilgili olarak onun ön plana çıkaracağı unsurlar neler?
Ee, iki maçın benzer tarafı var. Ligin boyu bu kadar kısalmış iken e, şampiyonluk yolunda ilerleyen takımların e, Kayseri'nin kısmen hedefi var. Antalyaspor daha rahat ama e, rakiplerine karşı oynadığı maçlarda bu tür maçları senelerdir aynı yerden okuruz. İlk gole kadar olan periyotlar son derece önemlidir. Yani eğer bir direnç bekliyorsanız, bir direnç göstermesini düşünüyorsanız takımların o direnci kırabilmek adına maçtan başa baskılı başlarsınız. Büyük takım hüviyetiyle, şampiyon takım hüviyetiyle başlarsınız. Mümkün mertebe oyunu ele alırsınız ve ilk golü attıktan sonra da maçın gidişatına siz yön verirsiniz. O ilk gol, ilk gol gelene kadar zorluk vardır. Antalya'da Galatasaray'ın yaşadığı